Ankara Yayıncılık sekizinci sınıf Matematik Güçlendiren Soru Bankası'ndan bir kareköklü ifadeler sorusu inceleyelim. Aşağıdaki dolabın üç bölmesinin özdeş kapakları dikdörtgen biçimindeymiş. Bu dolabın yüksekliği kök üç yüz altmış desimetredir demiş. Buna göre bize alt çekmecenin yüksekliğinin e, desimetre cinsinden değeri hangi iki tam sayı arasındadır diyor. Yani şuranın yüksekliğinin aralığını soruyor bize. O zaman ben şu e, kapağın yani dikdörtgenin kısa kenarına A dersem bu kapaklar aynı olduğu için şuralarda A A olmaz mı? O zaman bizim kapağın uzun kenarı aslında neymiş? iki A. E o zaman bunlar özdeşse e, burası da iki A olur. E şurası zaten A'ydı. O zaman dolabın yüksekliğine baktığımızda neymiş dolabın yüksekliği? üç A değil mi? O zaman bizim üç A'mız kök üç yüz altmışa eşitmiş. Şu üç yüz altmışı da kök içinde şu şekilde yazabilirim. otuz altı çarpı on şeklinde. Bu da otuz altının, otuz altı altının karesi olduğu için altı kök on şeklinde düzenleriz. O zaman üç A neye eşitmiş? altı kök on. O zaman her iki tarafı üçe böldüğümde A'mız ne gelir? iki kök on değil mi? Yani şurası iki kök on yüksekliğindeymiş. Bunu geri ben kök içine sokarsam şu iki içeri girdiğinde dört olacak. Orayı da dört ile on, onu çarptığımızda kök kırk gelecek değil mi? Şimdi kök kırkın bir ilerisindeki tam kare sayı kök kırk dokuz yani yedi. Bir gerisindeki tam kare sayı kök otuz altı. E burası altı, burası yedi. Demek ki kök kırk altı ve yedi arasında bulunuyormuş.